sıfır beşin, pardon beş sıfırın
Önemli değil, sıfır beş de olur.
<chuckles> e, bizim için getirdikleri konusunda e, sizin e, görüşleriniz nedir? Yani bize ne getirdi ki e, biz kendimizi bugün e, farklı bir yerde görelim?
<clears throat> Bunu konuşurken buluyoruz. <clears throat> Evet. Eee, şöyle bir soruyla ben, emm, bir giriş yapayım, hem onu da açmış olurum. Eee, gerçekten eski toplumlara göre ileri bir seviyede miyiz? Yani kendimizi şanslı ya da, emm, özel hissedebilir miyiz bu dönemde yaşadığımız için? Yani bir, eee, fabrikada çalışan, her tarafı, eee, fabrika dumanlarının sardığı, eee, bir şehirde, bir sanayi, eee, şehrinde yaşamak, bir on sekizinci yüzyılda, on dokuzuncu yüzyılda, yani böyle bir yüzyılda yaşamakla yirmi birinci yüzyılda işte, ımm, İstanbul'da mesela bir Üsküdar'da, ımm, sahile yakın bir yerde ya da sahilde, eee, araba, lüks arabalarla işe gittiğiniz, emm, eee, yılın bazı mevsimlerinde gerçekten tatil yapabildiğiniz, eee, bir dönemi düşünün. Yani toplumun hepsi böyle olması mümkün değil ama önemli bir kısmı artık açlıkla, eee, ciddi anlamda sorun yaşamıyorlar. Aç insan neredeyse kalmadı. Evet, istedikleri şeyleri yiyemeyebilir insanlar, bu doğru. Ama açlıktan dolayı ölüm bugün neredeyse hemen hemen en azından bizim coğrafyamızda ve gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde yok. Eee, Kenya gibi savaşların olduğu yerlerde, onlarda savaşlar yüzünden açlık var, yoksa üretimden neden, nedeniyle değil. Eee, açlığın olmadığı bir toplum ya da aşırı çalışmanın olmadığı, angaryanın hukuken suç sayıldığı, e, köleleştirmenin olmadığı, insan haklarının önemli oranda yasal güvencelere ve kolluk kuvvetlerinin desteğine sahip olduğu, e, bir çağda, bir toplumda yaşamak e, ve bu toplumda akıllı telefon e, ve dokunmatik ekranlar e, ve her şey mobil aplikasyonlarla hayatımızı yönetebileceğimiz, kolayca karar alabileceğimiz, bilgi konusunda kilometrelerce, günlerce, aylarca farklı şehirlere gitmeye gerek duymadan bir tıkla ulaşabileceğimiz dijital kütüphanelerin ve video konferansların yayınlandığı bir çağda hem eğitim açısından, hem ekonomik açıdan, hem gündelik yaşam açısından bu dönemde yaşamak bir avantaj mıdır? Bizler insanlığın gelişmiş örnekleri miyiz? Yani bunu sorarak başlayayım. Bu sorunun için açıkçası net bir cevabını bilmiyorum ama sezgilerime göre bir mağarada yaşayan insanlarla bizim yaşam tarzlarımız arasında bir fark var. Yaşam tarzlarımız, gün, günü geçirme tarzlarımız arasında bir fark var. İnsan zihninin Bir, eee, olgu sunarak, eee, devam edeyim konuşmaya. İnsan zihninin gelişmesi ve kendi potansiyelini maksimize etmesi açısından maruz kaldığı dışsal uyarıcıların çokluğu, çeşitliliği ve türsel olarak çeşitliliği önem arz ediyor. Yani, eee, ne kadar fazla, eee, uyarıcıya maruz kalırsak anlamlı, zihnimiz o kadar hızlı gelişiyor. Zihinle, eee, kalp arasında ya da ruh arasında bir ilişki, benlik ve kişilik arasında da ilişki kurabilirsiniz. Eee, zihnimiz o kadar hızlı gelişiyor ve insan olma deneyimlerini maksimize edebiliyoruz. İnsan olma deneyimleri. Yani bir insan mesela denize girebilmeli, bir insan mesela uzaydan dünya nasıl görünüyor diye merak etmeli mesela.
Hı hı.
Merak etmekle kalmamalı, bunu, bunu deneyimleyebilmeli ya da bunu ya görmeli ya çekilmiş bir fotoğrafa bakmalı. Yahut da işte, e, tropikal, e, meyveler, e, nasıldır diye o bir, e, çölde yaşayan birisi bunu merak ettiğinde, e, bir cevap bulabilmeli ki bu çağda biz bulabiliyoruz. Daha fazla uyarıcıya maruz kalıyoruz. İnsanlığımız değil ama, e, yaşam deneyimlerimiz açısından zenginleştirilmiş bir ekosistem içinde yaşadığımız bir gerçek. Yani daha erken, e, olgunlaşıyoruz.
Evet.
İnsanlar mesela İbn, ilkokul beşinci sınıfa giden bir çocuk İbn Sina'dan bilimsel bilgi anlamında daha fazla şey biliyor. Bu, bundan eminiz. Bilimsel bilgi anlamında daha fazla şey ama yaşam bilgeliği açısından ayrım yapacağım. Yaşam bilgeliği açısından huzur, dinginlik ve arayış açısından daha iyi bir durumda mıyız? Hayır, daha iyi durumda değiliz. Bence bütün insanlar bu konuda adiller. Daha fazla şey bilmiyoruz. Yapay zeka gelip bir, bu konuda bize ikinci bir peygamber gibi, dijital çağın dijital peygamberi gibi bir yazılım olarak bize gelir ve bilmediğimiz şeyleri söyleyir, söylerse eğer ya da söylediği güne kadar ya da söyleyeceği güne kadar, belki hiç söylemez, söyleyeceği güne kadar bu tarz bir a, em, adalet içinde olduğumuzu düşünüyorum. Yani bu tarz bir adalet, nasıl yaşamalıyım sorusuna hayattan alacağımız bir, e, dinginlik. Mesela em, akşamları avlanan bir geyiğin, e, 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 bir ateşin içi, etrafında toplanmışlar, geyiği avlamışlar çocuklarıyla beraber ya da yaşlı ve büyükleriyle beraber onu yiyorlar ve sohbet ediyorlar. Birisi hemen yan taraftaki dereden bir, e, kap su getiriyor. Üzerlerine belki çok iyi giysiler almıyorlar ama bunu yaptıklarında hmm, yarın ne yapacaklarını ve gerçekten de, e, Tantaros'un olup olmadığını, Ares'in olup olmadığını tartışıyorlar. Bir kısmı inançlarını paylaşıyor, bir kısmı düşüncelerini, bir kısmı da yani mitoloji, masalları anlatıyor. Ben babamdan şöyle duymuştum, dedemden şöyle duymuştum diye.
Evet.
Böyle bir sahne düşünün. Bu sahneyle bu akşamki bizim yaptığımız şey arasında bence ilkece bir fark yok.
Evet, evet.
İlkece bir fark yok. Bir bilimsel sempozyum arasında bir fark yok. Her ikisi de, eee, yaşamaya değer olan şeyin ne olduğu konusunda bir arayış içindedir. Ve sahip olduklarını sorgulama konusunda ikisi de ellerindeki imkanlarla bunu yaparlar.
Hı hı.
Ve biz hayatın kökeni konusunda, öldükten sonra yaşamın devam edip etmeyeceği konusunda, evrenin sonlu mu sonsuz mu olduğu konusunda, bir yaratıcının olup olmadığı konusunda o ilkel dönemdeki geyik avcılarının, e, o ateş etrafında yaptıkları sohbet ve kültürel birikimden daha fazla şeye sahip değiliz. Hiçbir gelişme bu konuda bize net şey söylemedi. Rasyonel, mantıksal ve teknolojik olarak.
Hocam
Dolayısıyla aynı durumdayız. Yani inanma, bilme, hala bilemediğimiz çok temel sorular var ve etik dediğimiz ya da inanç dediğimiz bu ikisi etik ve inanç ya da en güzel şeyin hangisi?
Hı hı.
Bu ceylanın mı daha güzel ya da, ya da bu ceylan resminin mi daha güzel olduğu konusunda ya da hangi yemeğin daha lezzetli olduğu konusundaki tartışmada bir adım, bir gıdım ileri gidilemedi. Neden biliyor musunuz? Bunlar çünkü metafizik meseleler, meseleler ve insanın gerçekten insanlığın inşa edeceği zemin maddi bir zemin değildir. Metafizik inançlar ve değerlerdir. Onlar üzerine insanlar kendi yaşam dinginliklerini, huzurlarını, ölüm sonrası umut ya da e, inançsızlıklarını inşa ederler.
Hı hı.
Her ikisi de maddi anlamda temelsizdir. İnanç da inançsızlık da. Bu yüzden de bu konuda ne kadar gelişme sağlanırsa sağlansın, ben bu kişisel bir arayış olduğunu, iç, iç, iç dünyamızda buna bir yanıt bulunması gerektiğini düşünüyorum. Kişisel cevaplar bulunması gerektiğini düşünüyorum. Bu konuda bence üstün değiliz. Yani <clears throat> yirmi birinci yüzyıldayız. Dijital kültür ve toplumu tartışıyoruz. Ee, sorularımıza neyin ahlaklı olduğu, neyin kötü olduğu, öldükten sonraki yaşam ya da evrenin yaşamı nasıl başladığı konusunda <clears throat> kesin fikirlere sahip olmama konusunda mutlak bir öz, eşitlik yaşıyoruz.
Hı hı.
Yani hala bu cevaplara sahip değiliz.
Evet.
Evet, bazı teknik bilgilere sahip olduk. Bunlarla övünmeye gerek var mı bilmiyorum işin açıkçası. Telefon kullanabiliyoruz filan.
Hocam çok güzel.
Evet.
Şurada çok temel bir soru akla geliyor. O dönemin insanın, hani, eee, avcı toplayıcı insanının, eee, temel kaygı, korku ve endişelerini bugün insanının yaşamadığı, eee, çok açık ve net. Ancak bugünün insanının yaşadığı, eee, korku, kaygı ve endişeler belki onlardan çok daha üstün, çok daha karmaşık, çok daha insanı, eee, insanlıktan biraz daha uzaklaştıran etkenler değil miydi hocam?
Harika söylediniz Müjdat Bey. Yani bu konuda hem bilinmezlik konusunda hem de umut ve kaygı konusunda, endişe konusunda burada da bir adalet olduğunu düşünüyorum. Üstelik bizim bu dönemde, bu yüzyılda, bu çağdaki yaşamımız daha fazla risk ve tehdit içeriyor. Daha fazla tekinsiz, daha fazla güvensiz, daha fazla riske açık bir toplumda yaşıyoruz. Yani gerçekten de insanın en güvenli sığınak olarak bulabileceği bir agnostik bir tutum içinde fakat yalnız, e, kimsesiz e, ve e, çaresiz bir agnostik tutum içinde kalabilir insanlar. Bu, bu çünkü e, saldırı her yönden insan e, olur. Peki, peki bu fiziksel saldırı değil. Bu şu anlamda, bunu açıklığa kavuşturmak zorundayım.
Tabii.
E, bu e, geçmişten getirdiğimiz yaşam tarzlarına, inançlara karşı bir saldırı. Neden? İnsan şimdi de yaşadığını zanneder ama öyle değildir. İnsan geçmişten gelen bir kültürün içinde yaşar.
Değil.
Tıpkı bedenin içinde yaşadığı gibi. Geçmişten gelen bir kültürün içinde yaşar. Mesela insan bir anne babanın evladı olarak yaşar. Ya anne baba da başkasının evladı olarak. O yüzden biz her zaman kendimizi kökensiz zannederiz ama uzun vadede zincirleme bir, bir kökenin içinde yaşarız. Bir ağacın dalı olarak yaşarız. Bu yüzden de asla e, tek başımıza bir mevcudiyet söz konusu değil. Bu yüzden bizim yaşamımız çıplak bir yaşam, bir yaşam deneyimi mümkün değil.
Değil.
Teori olmadan, değer olmadan, kültür olmadan herhangi bir kapıdan çıkış tarzı mümkün değil, öyle söyleyeyim. Kapıdan çıkmamız bile bizim kültürel bir pratiktir. Kültürel bir pratiktir. Elbiseyi giyme şeklimizden tutun da kitabı çevirme şeklimize, kaşığı tutma şeklimize kadar.
Evet, evet, evet.
Bakın en temel bedeni ihtiyaçlarımızdan bahsederek söylüyorum ki bunların bile kültürel normlar olmadan yaşanması imkansız. Bunu hayvanlarda yok mu diye sorabilirsiniz. Hayır, hayvanlar topluluğunda bile basit düzeyde toplumsal normlar olduğunu görüyoruz. Türe özgü davranışlar olduğunu görüyoruz. Bir kaplan aynı şekilde avına saldırır. Bir kedi başkalarından öğrenmemiş olsa bile yavrularını aynı türe özgü içgüdüsel davranış pratikleriyle yapar.
Hı hı.
Bu yüzden hem kültürel belirlenmişlik, ekosistem hem de genetik sistem hayvanlarda bu daha belirleyicidir. İçgüdü denir, geçir, geçeriz ama daha karmaşık bir meseledir o. Yani bun, bunlar olmadan çıplak, doğal, domine edilmemiş, belirlenmemiş, hiç etkilenmemiş bir yaşam tarzı mümkün değil. Öyle bir şey yok.
Değil.
Yani çıplak duyu verisi yok, öyle söyleyeyim size. Ham veri diye bilim felsefesinde vardır. Ham duyu verisi var mıdır diye. Gördüğümüz şey gerçekte gördüğümüz şey midir? Hayır, gerçekte öyle değildir. Gördüğümüz şey, çünkü gören göz değil, gö- göze yansıyan şey ne olduğunu sinir sisteminden beyne ilgili e, kortekse gönderilir. Orada anlamlandırma denilen süreç işler. O anlamlandırma süreci içinde bizim yanlış anlama dediğimiz ya da kişisel görme perspektif farklılığı dediğimiz şeylere yol açan bir kişisellik söz konusudur. O kategorilerin içine koyar, onu yargılarız.
Bir önceliklik mi söz konusu?
Deriz ki bu işte bir televizyon, bu bir ekran ama bu şu ekranı, bu ekranı filan diye hepimiz onu ekran kelimesi yoksa zihnimizde anlamsız kalır.
Evet, evet, evet.
Yok, anlamsız kalır. Bu zihinsel görme denilen şey zihin, en basitinden söyledim. Böyle baktığımızda Kant'ın sorununa gelip çatarız. Yani Kant Yani bilmiyorum izleyicilerimiz felsefi terminolojiye ne kadar hakim, olabildiğince yalın e, ifade etmeye çalışıyorum. Kant şunu sormuştu. Gördüğümüz şey gördüğümüz şey midir? Duyduğumuz şey duyduğumuz şey midir? Ya da evren denilen şey gördüğüm, dokunduğum, duyduğum, tattığım, kokladığım bir şey midir? Ve içinde yürüdüğüm, sağa sola, öne, arkaya ve e, aşağı yukarı gittiğim bir şey midir? Hayır dedi. Evren gerçekte böyle olmayabilir. Bundan asla emin değiliz. Sadece bize böyle göründüğünden eminiz. Kendinde evrenin ne olduğunu bilemeyiz biz.
Evet.
O zaman şu ortaya çıkıyor. Belki de burada mesela kör bir insanın için evrenin ne olduğunu düşünelim. Yani düşünsene, yani hayır hayır daha basit bir örnek vereyim. Yani sağır. Evrene bakıyor, dokunabiliyor, tatlı tadı alabiliyor, koklayabiliyor ama sesleri duymuyor.
Hı hı.
Bakıyor ki hani ses diye bir şey yok ki ama o sağır. Ama bir boyut daha var, ses dalgaları gidiyor buradan. Yani onu görmesi için bir duyu organı, bir kulak ona ilave edilmesi gerekiyor. Ona ilave ettiğin zaman bu sefer bu evrende, içinde, bu evrenin içinde bir boyut kendisine açılıvermiş oluyor.
Evet.
Düşünsenize, bizim beş duyu organımız değil de altıncı bir duyu organımız olsaydı mesela kalp gözü gibi bir duyu organı olduğunu varsayalım. Bu durumda aynı evrenin içinde altıncı boyutu da görürdü, deneyimlerdi insanlar. Bir tane daha duyu organı yapsaydık, tam tersine tatma duyusunu, koku duyusunu insandan alsaydık, bu durumda koku diye bir şey olduğunu kimse ikna edebilir miydiniz?
Evet.
Edemezdiniz. Yeni bir duyu organı ilave etseydik, o duyu organı ile bu içinde bulunduğumuz bir küp olarak şu havayı alalım, onun tekrar algılasaydı bir sensör olarak ve farklı bir sinyali verileştirmeye başlasaydı onun işletim sistemi, o zaman farklı bir şeyle karşılaşırdık. Ama zihnimiz bizim e, gerçekte ne, yani şeyin hakikatini bilmez. Şeyin hakikatini bilen şey anlak değildir, zihin değildir. Yani, yani mantıksal düşünme, bilim ve teknolojik düşünme değil. Onun dışında evet bunlarda ilerleme sağladık. Ama diğer metafizik diyebileceğimiz, spiritüel diyeceğimiz, manevi diyeceğimiz ya da e, tümel diyebileceğimiz insan doğasına, insanın varoluşuna eşlik eden ve çocukların henüz beş ile on yaş arasında ısrarla sordukları farklı cevaplar, bir kere de sormazlar, tekrar tekrar sorarlar bu soruları, tekrar tekrar sorarlar belli aralıklarla. Sürekli sordukları sorulara cevap bulma konusunda iyi bir durumda değiliz. Ve daha fazla e, bu geleneksel değerlerimizin yahut da içinde yaşadığımız e, bu e, klasik varoluş tarzı diyeceğim, real, egzistansiyel diyeceğim buna, gerçek e, varoluşumuzun e, kıyısından köşesinden törpülendiği bir yaşamdayız.
Hı hı.
Çünkü bu üç boyutlu evrenden e, noktalardan oluşan iki boyutlu bir evrene, eni ve yüksekliği olan, derinliği olmayan iki boyutlu bir yazılım evrenine aktarılmaya çalışılıyoruz.
Sesleri oradan alıyoruz. Emm, neredeyse kokuların yerini alacaklar. Emm, dokunma artık sadece parmak uçlarına kadar indirgendi. Kulağımızla ya da şeylerle değil, o tuşlarla girilen, tuş takımlarıyla girilen bir evren. Yani, emm, şeyi izlediniz mi bilmiyorum. Interstellar diye bir film vardı. Orada, eee, kitaplığın arkasındaki bir adam farklı bir boyutta.
Evet.
Hani, eee, filmler, eee, bilimsel gerçekler değil ama bilimsel gerçekler filmlerde yer alır. Farklı tarzlarda, farklı biçimlerde. Eee, onun gibi farklı bir boyuta giriyor sanki. Yani onu, emm, anlamak zor. Görüntü olarak varız ama mış gibiyiz. Gerçekten orada gibiyiz. Şu an konuşuyor gibiyiz ve bence de konuşuyoruz.
Evet.
Bu mış gibisi bile fazla <chuckles> işin açıkçası.
<chuckles>
Eee, konuşuyoruz.
Evet.
Bizim gerçeğimiz, emm, bu virtual reality dediğimiz şey, eee, sanal gerçeğimiz bu bugün ve bu gerçeklik içinde dostluklar oluşturuyoruz. Eee, düşmanlıklar oluşuyor hatta. Savaşlar, siber savaşlar, siber zorbalıklar, eee, özel hallerin ihlali, bir sürü sorunla karşı karşıyayız.
Evet, evet.
Telefon yokken bunların hiçbiri yoktu, ekranlar yokken hiçbiri yoktu ve bugün daha fazla şey, normal bir yaşam sürmek için daha fazla şey öğrenmek zorundayız ve bu yüzden çok zekice bir şey olarak life learning diye bir şey çıkarttılar.
Kesin.
Eee, emm, aaa, lifelong learning, hayat boyu öğrenme diye.
Hayır, öğrenme, evet.
Çünkü öğrenmezsen yaşayamıyorsun. Yani mecbursun. Bunu bir lüksmüş gibi anlatıyorlar ama öyle değil. Emm, bir okul yetmiyor.
Tabii hocam burada